Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türk Telekom Magnet'in hızını test edeceğiz. Magnet nedir diye sorarsanız, Türk Telekom'un altyapısı olmayan evler için vermiş olduğu Superbox'a, Redbox'a benzer bir modem. Şöyle göstereyim size. Bu modemin sınırsızının fiyatı 4.5G hızında ve 200 TL bir fiyatı var. Taahhütü de yok. Şimdi hız testine başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şu anda cihaz 5 GHz bandında bağlı bilgisayarıma. Kablo ile bağlamadım. Genellikle aynı sonuçlar çıkıyor. İsterseniz farklı sitelerden de test edelim. Şöyle nPerf'e bakalım. Evet, testi başlatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi fiyatına rağmen göstermiş olduğu performans çok iyi. Özellikle upload hızlarında hız çok yüksek. Normal sabit bağlantıya göre. nPerf'te sonuç bu şekilde. Fast'e geçelim. Evet arkadaşlar, sonuçlar bu şekilde. Kafanıza takılan soruları yorum kısmında yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.